Efendim bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Gündemimiz korona ve korona dediğimizde konunun en önemli ayaklarından biri gıda, beslenme. Yani bu süreci sağ selameten atlatabilmemiz bir noktada yediklerimizle, içtiklerimizle, aldığımız gıdalarla ilişkili. Ve herkesin kafasında işte markete gittiğimizde o aldığımız ürünlerden eve taşır mıyız sorusu var. Süreç ilerlediğinde acaba gıda alanında, işte ektiğimiz alanlarda, biçtiğimiz alanlarda yeteri kadar hazırlıklı mıyız? Bütün bunlara soru, bütün bu sorulara yanıt, yanıt arayacağız ve konuğumuz Ankara Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölüm Başkanlığı'nda uzun süre görev almış ve şu anda da Başkent Üniversitesi Gastronomi Bölümünde gıda bilimi üzerine dersler veren ve aynı zamanda da sitemiz yurtseverlik nokta com'un yazarlarından hocamız Profesör Doktor Sayın Aziz Ekşi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferhan Bey.
Şimdi e, sorulacak birçok soru var. Dün işte e, sağlık alanında e, yine Profesör Doktor hocamız e, Sayın Ahmet Saltık'la beraberdik. Onunla işin e, işte sağlıkta e, salgınla mücadele kısmını konuştuk. Sizinle de e, özellikle bağışıklık sistemimizin güçlü olabilmesi için işte aldığımız gıdalar ve korunabilmemiz için dışarıdan aldıklarımızdan acaba nasıl temiz e, temizleyerek korunacağız? Bunları konuşacağız. Ama dilerseniz bizde sizin yazınız paylaşılmıştı. Dışarıya gidildi ve marketlerden alışveriş yapıldı. Bunları eve getirdiğimizde ne yapmamız lazım ya da alırken nasıl bir özen göstermemiz gerekiyor? Evet, önce böyle başlayalım hocam.
Teşekkürler Ferhan Bey. Ee, e, öncelikle programınızda bana da yer verdiğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Biliyorsunuz bu yaklaşık yüz nanometre çapında bir virüs ve bütün insanlığı eve kapadı. Bir anlamda e, evcilleşme sürecine girdi insanoğlu.
Evet.
E, biz de tabii bu süreçte genel kurallara uyarak evimizde çalışmaya devam ediyoruz. Bu e, virüs e, salgını ortaya çıktığı zaman e, gıda ile ilgili birçok yanlış ve doğru haberler medyada yer almaya başladı. Ben özellikle bazı yanlış haberlere itiraz etmek anlamında bir çıkışım olmuştu. Ve gıda ile bağının da doğru kurulması gerektiğini söylemiştim. Siz çok doğru bir soru sordunuz. E, virütik hastalıklarla, viral hastalıklarla ve özellikle koronayla gıda arasında iki türlü ilişki kurulabilir Ferhan Bey. Bunlardan birincisi gıda e, virüs bulaştırabilir mi? Virüs taşıyıcısı olabilir mi? Bulaşma kaynağı olabilir mi? Diğeri de sağlık açısından e, viral e, enfeksiyona karşı korunurken gıdalara e, özel bir e, anlam atfedilebilir mi? Siz birinci soruyu sordunuz e, E, şimdi ben o soruyu yanıtlamaya çalışayım. Şunu biliyoruz, bu virüsü az tanıyoruz ama bu virüsün gıda kaynaklı olmadığını kesinlikle biliyoruz. Bu virüs başlangıçta bir hayvandan insana taşınmış, fakat şu anda insandan insana bulaşan bir etken. Dolayısıyla gıda bunun kaynağı değil, gıdadan enfekte olmuş herhangi bir olay da, vaka da dünya ölçeğinde kaydedilmiş değil. Fakat e, insan, taşıyıcı olan insan gıdaya da e, virüsü bulaştırabilir. Virüs belirli bir süre gıdanın üzerinde enfekte olma özelliğini koruyabilir. Bunlar bilinen gerçekler. Ve orada, o arada bir başka insan, sağlıklı insan, enfekte olmayan bir insan buna herhangi bir şekilde dokunmuşsa, eliyle dokunmuşsa veya başka şekilde ve elini ağzına götürmüşse bu virüsün bu, bu yolla bulaşma olasılığı vardır.
Peki,
Yani gıdaya bulaştıran insandır, e, gıdadan da alan yine insandır.
peki hocam e, hani böyle pratik bilgiler üzerinden gidiyoruz. O zaman soru şu. Alışverişi yaptık, torbalarla eve geldik. Ne yapmamız gerekiyor? Yani bunları böyle bir adım adım paylaşabilir misiniz?
Elbette bildiğim kadarıyla açıklayayım. Öncelikle tabii e, riski açık olanlar açıkta satılan gıdalar, meyve, sebze, hatta ekmek vesaire. Fakat şu anda hepimiz alışveriş yapmadığımız için e, doğrudan gıdalarla temas etmiyoruz. Ama normal koşullarda biliyorsunuz seçmek için meyve sebzeyi gerektiğinden fazla karıştırdığımız bir gerçektir. Biraz önce açıklamam ışığında e, açıkta satılan gıdalara herhangi bir insan eli değmiş olabilir, bir insan enfekte olabilir. Dolayısıyla bu gıdaların virüs taşıma olasılığı ve belirli süre sonra da bize enfekte olma olasılığı vardır. O zaman biz burada virüs varmış gibi davranmak en güvenli davranıştır. Aldık eve geldik.
Hı hı.
E, belki evin e, belirli bir alanına bırakmak veya kapının önüne bırakmak, ellerimizi yıkamak iyice, tanımlandığı şekilde sabunlu suyla yirmi saniye en az süren şekilde yıkamak. Daha sonra bu dış ambalajdan diğer ambalajları tek tek almak. Eğer mümkünse eve aldığımızda diyelim masa, masayı ikiye ayırmak, bir bölümünü temizlemek, bir bölümüne de bunları koymak. Temiz bölümündekine bu aldığımız gıdaların başka ambalaja taşınması söz konusu olanları bence oraya taşımak daha doğru. Mesela bulgur gibi, makarna gibi, mercimek gibi e, gıdaları, e, hatta meyve sebzeyi e, hangi ambalaja koyacaksak evde enfekte olmamış ambalajlara aktarıp ambalajları da tekrar şey yapmamız lazım, çöpe atmamız lazım evde fazla bekletmeden.
Yapmamız gerekiyor.
Ama bu işi yaptıktan sonra da ambalajların değdiği yüzeyi tekrar sabunlu suyla iyice temizlememiz gerekiyor. Eğer böyle yaparsak herhangi bir sorun olmaz.
Anladım.
Bu noktada belki Ferhan Bey bir şeye daha dikkat çekmek gerekebilir. Olabildiği kadar ambalajlı gıda almak gerekir. Türkiye'de maalesef ambalajlı gıdalara karşı Bir e, olumsuz hava oluşturuldu.
Evet.
Bu doğru değil. E, aslında her gıdanın ambalajı satılması lazım. Gerçi karşı olunan şey ambalajlı gıda değil de proses görmüş, işlenmiş gıda olabilir. O zaman onu öyle söylemek lazım. Ambalajlı gıda diye söylememek lazım.
Anladım.
Ambalajlı gıda aslında bir gelişmişlik kriteridir ve her gıdanın ambalajlı satılması lazım olabildiği ölçüde.
Anladım. Peki hocam, e, e, şimdi e, tamam bunlara özen gösterdik. Bu noktadan şimdi bir başka soruya geçelim. Nasıl beslenmemiz gerekiyor? Yani siz aslında bir gıda mühendisiniz ama hani bu işlere de emek vermiş, kafa yormuş e, e, bir bilim insanı olarak nasıl beslenmeliyiz sorusu gündeme geliyor ve burada e, e, şimdi başından bu yana şu bağışıklık sisteminin güçlü olması üzerinde duruyor bilim insanları, işte bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalardan da bunu görüyoruz. Ama öte yandan bakıyoruz Türkiye'nin haline, e, yani nüfusumuzun ne kadarı bağışıklık sistemini ayakta güçlü tutabilecek bu e, bu ücret politikalarıyla, bu sosyal politikalarla. Tabii işin e, çok önemli bir kısmı da bu. Ama hani bütün bunlar halloldu diyelim. Nasıl biz bağışıklık sistemimizi ayakta ve güçlü tutabiliriz? Ne diyorsunuz?
E, Ferhan Bey, aslında bağışıklık sisteminin yalnız bu dönemde değil, her dönemde güçlü tutulması lazım. Olabildiği kadar güçlü tutulması gerekiyor. Ama bu medyada yer aldığı gibi daha korona virüs ortaya çıkar çıkmaz bazı e, gruplar bu felaketi fırsata dönüştürmek için işte antiviral gıda listeleri yayınlamaya başladılar. Bunların başında sarımsak yer alıyor. Sonra sumak kuyruğunda kavgalar çıktı biliyorsunuz. Bunun nedeni bu gıdalara gereğinden fazla değer atfedilmesi, antioksidan, daha doğrusu bağışıklığı güçlendirici gıdalar olarak tanımlandılar ve insanlar bundan medet umdular ve bu gıdalara yüklendiler. Keşke böyle sumak yiyerek, sarımsak tüketerek bağışıklık sistemimizi güçlü tutabilseydik, işimiz ne kadar kolay olur. Bağışıklık sistemini güçlü tutmak her zaman dengeli ve yeterli beslenmeye bağlı Ferhan Bey. Dengeli ve yeterli beslenmek de e, aslında kırk dolayında besin ögesi var. Hepimiz on dört tane vitamin olduğunu biliyoruz. sekiz tane amino asit olduğunu biliyoruz. on dört tane mineral olduğunu biliyoruz. iki tane yağ asidi. Şimdi bunların önemi şu, bunlar her gün gıdayla belirli miktarda alınmak zorunda. kırk tane saydım size. Şeyi geçiyorum, enerjiyi geçiyorum. kırk tane belirli miktarda alınmak zorunda. Eğer belirli miktarda alınmazlarsa kendine özgü hastalıklar ortaya çıkıyor.
Peki, evet.
Mesela raşitizm gibi, diş eti çürüklüğü gibi, bağışıklık sisteminin zayıf olması gibi. Bağışıklık sistemi aslında bunların bazılarıyla daha yakın ilgili fakat toplamıyla da ilgili. Dengeli ve yeterli beslenmeyle ilgili. O nedenle yapılması gereken birinci iş bağışıklık sisteminin dengeli ve yeterli beslenmeyle ayakta tutulması, canlı tutulması. E, bu saydığım kırk tane besin ögesi de tek bir gıdada yok, keşke olsaydı. Aslında bizim çeşitli gıda tüketmemizi gerektiren sebep de bu. Yani bunların hiçbirinin bir gıdada bulunmaması, dolayısıyla hepsini tanımlanan miktara yakın alabilmek için farklı gıdaları tüketmek gereği.
Peki hocam, şu, e,
Biz tabii farklı gıdalar tüketilmesini öneriyoruz.
evet, yani bu farklı, şimdi burada bir küçük bir parantez açacağım.
<laughs> Ama önermek kolay.
E, siz o farklı gıdaları bir şöyle kafanızda tasarlarken şunu sormak istiyorum. E, şimdi e, inanılmaz bir biçimde e, vitamin hapları tüketilmeye başlandı. Yani e, işte bunu hem televizyonlardaki işte o sağlıkçılar, bilim insanları da öneriyorlar. Siz öneriyor musunuz? Yani bu e, hani fayda, mesela kimisi de işte fayda sağlayayım derken vücudun dengesini, vücudun uyumunu bozabilirsiniz diyor. E, yani e, işi doğal yollardan mı götürmek lazım? Yoksa işte böyle her gün avuç avuç hap mı almak lazım? Ne diyorsunuz?
Ferhan Bey, önce şeyi bir ayıralım. Gıda ile ilacın farkını bir ortaya koymamız gerekiyor. Bu noktada daha sonra da gıda takviyelerine gelelim. Gıda tedavi edici değildir. Fakat gıdalar hastalıklardan koruyucu etki yaparlar. Daha doğrusu hastalığa yakalanma riskini azaltırlar. Ama eğer hastalığa yakalanmışsak ondan sonra ilaç devreye girer. Tedavi edici olan ilaçtır. Elbette hastalandıktan sonra ilaç kullanılır ve onu belirleyen de sağlıkçılardır. Bu takviye edici gıdalar, bu biraz önce saydığım temel besin ögelerinin veya temel besin ögesi olmasa bile işte son yıllarda antioksidan kavramı var, omega üç var, diyet lifi var. Bunların, bunları daha fazla miktarda içeren kaynaklar insanlar tüketsin, sağlığına kavuşsun diye. Bunlar bence sağlığı korumanın sağlıklı yolu değildir.
Evet.
Sağlığı korumanın yolu çeşitli gıdaları tüketerek bu besin ögelerinin gıdalardan sağlanmasıdır. Ama çok özel durumlar olabilir. O durumda yine bir doktorun tavsiyesiyle bunlardan da alınabilir.
Evet.
Ama onun ötesindeki pazarlama jargonlarına kanarak bunları tüketmek ve bunlardan sağlık beklemek doğru olmaz.
Evet. Evet. Tabii bu noktada o zaman hemen izleyicilerimizi uyarıyoruz. Televizyonlarda önüne gelenin önerdiği o işte o e, hapları böyle kafamıza göre almamamız gerekiyor. Bu vücudun dengesini hatta hatta bağışıklık sistemini de çökertmeye yönelik bir girişim olabilir. Peki parantezi burada kapattık. Dengeli beslenmede bu hani bir gıda listesi yapacak olursak böylesine önemli bir e, aşamada, süreçte siz öncelikle ya şunları almakta fayda var. Yani hani bunları hayatımızdan, masamızdan eksik etmeyelim. Ne var hocam?
Şimdi Ferhan Bey, Türkiye'deki beslenme durumunu maalesef bilimsel araştırmaya dayalı olarak bilmiyoruz. Sağlık Bakanlığı iki bin on yedi yılında bir beslenme ve sağlık araştırması yaptı. Fakat bu araştırmanın sonuçlarını üç yıl geçti, hala açıklamadı. Belki üç yılda bizim beslenme alışkanlıklarımız, gıda tüketim profilimiz değişti ama araştırma sonuçları hala yok. Mesela Sağlık Bakanlığı'ndan, Bakanı'ndan talep edilecek şeylerden birisi bu. Bu araştırmanın sonuçlarını lütfen açıkla. Dolayısıyla şimdi Türkiye için gıda, hangi gıdaların eksik tüketildiğini bu araştırma dayalı olarak bilmiyoruz ama genel gözlemlerimizden bildiğimiz var. Ve bağışıklık sistemini de korumak açısından önemli. Bir, Türkiye'de et tüketimi çok yetersiz Ferhan.
Evet.
Yani dünya tüketimi, dünya ortalaması ki Hindistan bir milyarlık ülke, orada dört beş kilogram et tüketilir kişi başına. Böyle bir dünyada kişi başına kırk iki kırk üç kilogram et tüketiliyor. Türkiye'de tüketilen et bunun altında, otuz yedi kilogram dolayında. Dolayısıyla bağışıklık sistemini korumanın, dengeli beslenme açısından e, yapılması gereken şeylerden birisi Türkiye'de et tüketiminin artırılmasıdır.
Evet.
Bu olmadan, yani bu altyapı olmadan diğer besin ögeleriyle de bunu karşılayamayız. Kaldı ki eti aldığımız zaman bir sürü temel besin ögesini de zaten almış olacağız. Süt tüketimi de e, son yıllarda artış gösterdi fakat ortalamasının aşağı yukarı üçte biri düzeyinde süt tüketiminin de artırılması lazım. Dolayısıyla şimdi ben insanlara et tüketin diyorum, süt tüketin diyorum ama şimdi siz soracaksınız hocam nasıl tüketecekler diye. Ama bunlara ek olarak siz sormadan önce söyleyeyim. Antioksidan denen gıda bileşenler var. Bunu herkes biliyor, kulaktan kulağa dolaşıyor. Bunun başlıca kaynağı meyve ve sebzeler. Bunlar gerçekten vücutta, e, hayatın, hayatta yaşadığı yaptıklarımızın sonucu olarak vücutta aktif radikaller oluşuyor. İşte bu e, metabolizma sonucu oluşuyor. Kirli hava sonucu oluşuyor. Egzersiz yaparsak oluşuyor. Vücut da bunlara karşı şeyler oluşturuyor. Antioksidan maddeler oluşturuyor. Fakat eğer yük fazlaysa, oluşan fazlaysa vücut belki bunu karşılayamıyor. O zaman işte gıdalardan destek almamız gerekiyor. Anti, antioksidan gıdaları daha fazla tüketmemiz gerekiyor.
Peki mesela hangileri hocam?
Antioksidan takviye,
Neler?
antioksidan takviye değil de antioksidan zengin gıdalar.
Gıdalar.
Bunlar meyve ve sebzeler Ferhan Bey. Meyve ve sebze. Olabildiği kadar fazla meyve ve sebze tüketilmesi gerekiyor antioksidan gereksiniminin karşılanması için. Bu meyve ve sebzeler arasında da özellikle kırmızı renkliler, tadı buruk olanlar antioksidan, o antioksidanca daha zengin gıdalardır.
Anladım. Peki hocam, e, şimdi siz az önce işte e, hani et yiyelim ama ben bunu tabii söylerken hani duraksıyorum. İnsanlar bu koşullarda nasıl et yesinler dediniz. Şimdi e, Şöyle bir durum var. Hiçbir şey koronadan sonra eskisi gibi gitmeyecek. Yani bu sosyal politikalarda, işte eşitlik anlayışında, işte sosyal devlet anlayışında hiçbir şey eskisi gibi gitmeyecek. Yani siz bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. Siz bu virüse, bu salgına karşı ancak hani bu şekilde ayakta kalabilirsiniz dediğinizde bunun altyapısını hazırlamak durumundasınız. Şimdi siz bunun altyapısını hazırlamadan havanda su dövmenin, yani bağışıklık sistemini güçlendir derken bu adamı, bu insanları, bu çalışanları, bu emekçileri kötü koşullarda çalışmaya mahkum etmenin bir alemi yok. Ya da hani birbirimize yalan söylemenin de bir alemi yok. Nasıl olacak? Yani bu nasıl bir e, dengede kendini bulacak ve hayata geçecek hocam? Umudunuz var mı yani?
E, Ferhan Bey, umarım e, koronadan sonra her şey değişir. Fakat bu biraz da bize bağlı. Bizim kendimiz ne kadar değiştiğine bağlı, ne kadar doğru fikirler, düşünceler e, etrafında ne kadar örgütlü olduğumuza bağlı. Ben o açıdan çok fazla iyimser değilim.
Evet.
Fakat sorunuzu yanıtlamak için Türkiye gerçeğinden yola çıkalım. E, DİSK'in verdiği verilere göre Türkiye'de yoksulluk sınırı yedi bin iki yüz T L ayda, aile başına. E, açlık sınırı da iki bin iki yüz T L. Gıda, e, pardon, Tüketici Hakları Derneği'nin verisi, kimse de itiraz etmemiş. Açlık sınırının altı, bu verilere göre açlık sınırının altında yaşayan insan sayısı on altı milyon. Yani yüzde yirmi beş kişiden biri açlık sınırının altında yaşıyor.
Hı hı.
Yoksulluk sınırı ki o da işte kirayı ve giysi için gerekli e, giderlerin toplamını e, yansıtıyor. O da kırk sekiz milyon hesaplanıyor. Yani yüzde altmışı da yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Şimdi ben e, konunun yakınında bir uzman olarak Ferhan Bey, en iyi gıda listesini size sunabilirim. İşte biraz önce söyledim.
Aha.
Et tüketimini, et tüketimini otuz yedi kilogramdan hiç olmazsa elli kilogramın üzerine çıkaralım. Kişi başına et tüketimini yılda hiç olmazsa ellinin üzerine çıkaralım. Fakat bunu söylemek kolay, uygulamak zor. Bu dönemde bağışıklık sistemini her zaman e, ayakta tutmamız gerektiğinin önemli olduğunu söyledim ama bu dönemde özellikle önemli. Çünkü bu viral enfeksiyonlarda bağışıklık sistemi en önemli savunma aracı.
Hı hı.
Kim zayıfsa zaten ona yükleniyor. Onun için yaşlılar da, yaşlılar daha çok kaybediyoruz. Çünkü bağışıklık sistemi daha fazla zayıfladığı için zamanla. O nedenle bu dönemde insanların bağışıklık sistemini güçlü tutmak için bana göre et ve süt tüketimini artırmak lazım. Kimde artırmak lazım? Biraz önce söylediğim on altı milyondan başlayarak önce on altı milyon açlık sınırının altında yaşayan insan olarak. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin buna gücü yeteceğine inanıyorum. Hiç olmazsa bu süreçte insanlara Et dağıtılıyor ya, gıda dağıtılıyor ya, makarna, bulguru falan bırakalım. Ben olsam et dağıtırım. Olabildiği kadar varsa bulabiliyorsak, yoksa da üretirim. O ayrı bir boyutu. Yeteri kadar et ürettiğimiz, üretmediğimiz ayrı bir sorun. Ama şu anda yapılacak koronaya karşı toplumun bağışıklık sistemini, tek tek bireylerin değil de toplumun daha fazla insanın bağışıklık sistemini güçlü kılmanın tek yolu daha fazla et tüketmeleri, daha fazla süt tüketmeleri ve daha fazla meyve sebze tüketmeleri.
Evet. Bu ister istemez, yani bu sizin çağrınız kendiliğinden de bir sosyal devlet anlayışını gündeme getirecek. Yani siz şimdi ekonomik geliriniz çok yüksek ya da işte e, e, yönetim içerisinde çok yüksek kademelerdesiniz ve yüksek yüksek duvarlar arkasında güvenli bir biçimde yaşıyorsunuz. Yarın öbür gün oradan çıkacaksınız. Oradan çıktığınızda bir toplantıya gideceksiniz. Oradan çıktığınızda bir miting alanına gideceksiniz. Oradan çıktığınızda e, işte bir briefinge katılacaksınız. Orada size e, bir garson çay getirecek. Bir e, kapıda bir e, güvenlik görevlisi elinizi sıkacak. Ve eğer siz bu dediğiniz öneriler doğrultusunda bu insanları yeterince korumazsanız yarın öbür gün o yüksek duvarların arkasından çıkıp hayata katıldığınızda orada virüs sizi katıldığınız insanların arasında bekliyor. O yüzden hani işin mantalitesi de e, hayatın her kesimindeki insanları korumaktan geçiyor, dayanışmadan geçiyor. Başka bir yolu yok. Peki e, hocam o zaman e, son soru.
Ferhan Bey, burada şunu da, şunu da ekleyeyim isterseniz. Yani e, hekimler diyorlar ki en az yüzde altmışımızın e, bağışıklık kazanması lazım buna karşı.
Evet.
Bu da şey, virüsle tanışacağız, yeneceğiz, bağışık olacağız.
Evet. Evet. Evet.
Ama işte o bağışık ölmeden, ayakta kalarak olabilir bu.
Evet.
İşte onu yenmemiz için, bulaştıktan sonra onu yenmemizin yolu bağışıklığın güçlü olmasına bağlı. O nedenle de toplumun en zayıf kesimlerini bu dönemde bence et ve süt dağıtımıyla güçlendirmek gerekir.
Hocam inanılmaz önemli bir e, şeyin altını çizdiniz. Yüzde altmışı e, bu virüsle tanışacak. Bağışıklık kazanması lazım ama bağışıklık kazanması için de bağışıklık sisteminin güçlü olması lazım. E, bunun altını bir kez daha çizdik.
Yoksa yoksa sonuç kötü.
Yoksa tabii burada sonuç kötü, bir de şu mantık, hani ölen ölür kalan sağlar bizimdir e, diye düşünülmemeli.
İnsan, insanca bir şey değil o yaklaşım değil Ferhan Bey.
Değil. Evet, evet değil. Hocam peki hemen buradan e, e, programımızın son bölümünde peki Türkiye böylesine büyük bir pandemi, büyük bir salgın karşısında e, yeteri kadar e, gıda üretebiliyor mu ve yarın öbür gün bir e, gıda sıkıntısı mesela bununla karşılaşabilir mi? Böyle bir risk görüyor musunuz? Hazırlıklı mıyız yani?
Ee, yani bu e, korona e, salgını olmadan önce de Türkiye'nin gıda güvencesi açısından kırılgan e, bölgeye girdiğini söyleyebiliriz. Yani Türkiye bazı gıdaları e, ithal ederek ancak gereksinimini karşılıyordu. Ben şuna katılmıyorum. Bir ülke gereksindiği her şeyi kendi üretsin görüşüne katılmıyorum. Bu en azından ekolojik olarak mümkün değil. Bazı gıdalar ithal edebilir. Önemli olan ihraç ettiği ile ithal edildiği gıda arasındaki farktır ve bunun kendi lehine olmasıdır. Türkiye bu açıdan aslında çok kötü durumda değil. Fakat kötü duruma doğru gidiyor Ferhan Bey. Şu anda bizim sattığımız gıdayla ithal ettiğimiz gıdayı karşılaştırırsak biz biraz halen pozitif taraftayız. Fakat giderek o denge noktasına ve giderek de eksiye geçeceğimiz anlaşılıyor. Böyle giderse. O nedenle bu salgının en önemli sonuçlarından birisi gerçekten tarıma ve gıdaya verilen önemin tekrar anlaşılmasıdır. Şimdi şöyle, Türkiye'de e, tarım üretimi bütün dünyada öyle. Büyük çoğunluğuyla gıda gereksiniminin karşılanması için yapılıyor Ferhan Bey. Şimdi son şeye bakalım, yirmi yıl demeyelim, iki bin ikiden iki bin on dokuzun başına kadar on dokuz nokta dokuz milyon hektar olan ekeli alan on beş nokta dört milyon hektara düşmüş. Yani ekilen toprakların yüzde yirmi üçü çiftçiler tarafından terk edilmiş, ekilmiyor. Bu ne demektir? Çiftçilik para kazandırmıyor, insanlar tarımsal üretimden vazgeçiyor. Mesela baktığımız zaman istatistiklere buğday üretimi yirmi milyon ton dolayında e, e, seyrediyor. Artı eksi yirmi milyon ton dolayında. Fakat böyle yaparsak yanılırız. Bir yandan nüfus artıyor, onu düşünmüyoruz. Kişi başına ürettiğimiz buğdaya baktığımızda Ferhan Bey, iki bin iki yılında iki yüz doksan dört kilo ama iki bin on dokuz yılına geldiğimizde iki yüz dört kilo. Ki buğday bizim en temel gıda e, maddemizdir. Aşağı yukarı günlük kalorimizin en az yüzde kırkını buğdaydan karşılıyoruz. Bunun bile kişi başına tüketimi bu kadar azalıyor. Demek ki biz bir süre sonra böyle giderse buğday ithal etmek zorunda kalacağız. Şu anda da buğday ithal ediyoruz ama o biraz e, buğdayı işleyip tekrar ihraç etmek üzere yapılan bir işlem veya olumlu bir işlem. Fakat bir süre sonra kendi tüketimimiz için de buğday ithal etmek zorunda kalabiliriz. Dolayısıyla e, beslenme açısından buğday çok önemli. Hayvansal üretim çok önemli. Yani et tüketimi çok önemli. Türkiye bu ikisine önem vermek zorunda ve hükümet, Tarım Bakanı daha doğrusu, doğrusu bir açıklama yaptı. Bütün arazileri, kamuya ait bütün arazileri ektireceğiz diye. Tabii önce kamu arazisinden başlıyor. O da e, olumsuz sayılmaz. Fakat öncelikle bu terk edilen, yani yüzde yirmi üç ekilen arazinin, bu yüzde yirmi üç terk edilmiş arazilerin sahiplerini tekrar çiftçiliğe döndürmenin, döndürmenin yolunu aramalı Ferhan Bey.
Hı hı.
Sanıyorum Tarım Bakanı'nın oradan kastı da yani kamu arazilerini, hazine arazilerini ektireceğiz derken ben bu cümleyi olumlu buluyorum. Fakat onun devamının olumsuz olabileceğini düşünüyorum. Eğer bu arazileri kooperatifler üzerinden aile işletmelerine işletirse alkışlarım. Fakat bu arazileri şirketlere verirse, büyük şirketlere verirse ve şirket tarımı yaygınlaşırsa bunu da Türkiye'nin geleceği açısından olumsuz bulurum.
Hı hı.
Belki günü kurtarırız. İki yıl tarımsal üretimimiz artar. Fakat gelecekte aile çiftçiliği giderek sönebilir ve toprakların kullanılması kötüye gidebilir ve tarımın sürdürülebilirliği tehlikeye girebilir.
Evet.
O nedenle ektirmek doğru, fakat kime ektirileceği sorusunun yanıtı da en az onun kadar önemli. Bana göre doğru yanıt küçük aile çiftçileridir.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, çok değerli bilgiler verdiniz. Sağlık Bakanı'na yaptığınız çağrı son derece önemliydi. Bağışıklık sistemini güçlendirelim derken işte e, bir şeyin altını çizdiniz. on altı milyon insanımız açlık sınırının altında, kırk sekiz milyon insanımız yoksulluk sınırının altında. Yani şu veriler ister istemez sosyal adaleti, eşitliği hayatımıza getirmek, hayatımıza bir kez daha ağırlığını hissettirmek e, zorunda. Bunun başka hiçbir çaresi yok. Hani o
Hayat, hayat dayatıyor söylediği, hayat dayatıyor bunu.
hayat dayatıyor. Hani şu bir slogan var ya, e, tek başına kurtuluş yok. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Gerçekten bu slogan koronadan sonra kendini galiba bütün ağırlığıyla hissettirecek. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Ferhan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Efendim bugünkü programımızda konuğumuz Profesör Doktor Sayın Aziz Ekşi'ydi. Bir başka programda yeniden görüşmek umut ve dileğiyle.